Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Mondial MH 125 Drift'i tanıtacağız. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Tasarımından başlayalım isterseniz. Tasarımı bu motoru çok sattıran bir şey. Gerçekten bu tasarımla bu motor çok sattı. Özellikle deposu olsun, selesi olsun, kafası olsun. Motoru gerçekten 10 numara toplamış bir şey. İlk selenin altına bakalım isterseniz, bagaja bakalım. Bunun detaylı resimlerini de koyarız. Selenin altında pek bir yer yok. Yani pek değil, hiçbir şey yok. Ben ne sığdırıyorum? Buraya bir bez sığdırıyorum. Motoru olur, yıkarım yıkarım. Silmek için. Başka da bir şey yok yani. Bak, koymaya zaten yer yok. Şurada ufak bir yer var. Oraya da hiçbir şey sığmaz. Bir alyan takım bile sığdıramıyorum ben. Kapatalım bunu. Kafaya gelelim. Kafa çekirgeye aşırı benziyor. Böyle çekirge kafası diyorlar zaten buna. Ama gerçekten güzel yapmışlar. Aynalar, bu motorun ayna tasarımı çok güzel. Gerçekten diğerlerinde öyle boru gelir, öyle boru. Gerçekten hiç sevmem ben onu. Ayna tasarımı çok güzel ve aynaların gösterme şekli de çok güzel. Yani dirsek çok az var aynalarda. O konudan süper. Şu parçalar normalde mat siyah. Şunlar da gözükmüyordur orada gerçi. Ben kapladım onları. Güzel oldu. Yani bir nebze farklılık kattı motora. Çünkü piyasada çok var motordan. Biraz farklılık olsun istiyorsunuz. Egzozu fotoğraf çekeriz daha sonra. Egzozunda parlak demiri vardı. Onu da kapladım. Gerçi bir düştüm, o da soyuldu falan. Onu da değiştireceğim yakında. Motorun tasarımı gerçekten güzel. Yani benim için ve çevrem için, çevrem de olumlu bakıyor tasarımına. Sürüş keyfine gelelim. Motorun sürüş keyfi de gerçekten güzel. Motorun titreme ya tabii ki var. 125 cc bir motor. Yani titreme hissi tabii ki de olacak biraz ama aşırı derece değil yani. Bunun kendi kategorisinde diyeyim, kendi 125 cc çevresindeki motorlarda titreme bundan daha çok diyebilirim ben yani. O şekilde konuşayım. Sürüş pozisyonunuz bu. 10 kilometre 20 kilometrede rahatsızlık bakımından hiçbir sıkıntı yok. Yani Sıkıntı çıkartmıyor ama şöyle 40-50 kilometrelere geldikten sonra gerçekten böyle bir nasıl diyeyim, kalıplaşma oluyor böyle. Ne kadar yumuşak da olsa sertleşiyor o koltuk, sanki altınızda sertleşiyor ve rahatsız olmaya başlıyorsunuz. Arkadaki için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Arkadaki için ilk oturduğu andan itibaren orası bir facia. Arkası gerçekten kötü. Arkamda oturanlar bunu söylüyor bana. Arka tarafında şu tutunma yeri plastik, sert plastikten yapılma, hiçbir demir yok içerisinde ama sağlam duruyor yani, sağlam yapmışlar. Kırılma falan görmedim ben. Önümde 60 km hızla tekerde giderken adam sürttürdü arkasını, düştü, takla attı motor. Bir şey olmadı yani. Kaliteye gelelim. Kalite ya kalite idare edebilir aslında. Kalite o kadar kötü de değil de. Ben şunu da yeni fark ettim bugün. Yıkadık motoru falan. Şurada aynaların boyası zaten solmuştu kendi kendine. Bu motor güneş altında da kalmadı, yağmur altında da kalmadı bu motor. Bir senedir falan kullanıyorum ben bunu. Kendim sıfırdan aldım. Aynalar kendi kendine soyuldu. Neden oldu anlamadım. Şurada başlamış boya atmaya. Altından metal kısmı çıktı. Bu benim canımı sıktı doğrusu. Parça kalitesi metaller kötü değil. Bir tek o boya kısmı canımı sıktı benim. Plastiklerde fazla sıkmadan dolayı sanıyorum. Vidalarını fazla sıkmadan dolayı çatlamalar oluyor. Özellikle şu arka kısımdaki plastikler vida yerlerinden çatlıyorlar. Şunlar da öyle. Şu depo altı kanatları da öyle. Çatlıyor yani. Vida yerleri çatlıyor kendi kendine. Fazla sıkılıyor ve dengesiz oturmuyor tam yerine. Zamanla titreşimden kırılıyorlar yani. İbreler şöyle, bunların yakın fotoğrafını çekeriz koyarız yine araya. Göstergeler analog, ikisi de devir kilometre saati. Burada pek bir şey yok. Zaten bu motordan bir şey bekleyemezsiniz. Soğutmalı da değil. Kilometre var. Kilometre sayaç var işte. Devir saati var. Benzin göstergesi var. Boşa geçtiğinde yanan bir ışığı var. Uzunları açtığımızda yanan bir ışığı var ve sinyaller var. Dörtleri açtığımızda da sinyallerin ikisi de yanıyor. Bu şekilde. O da bence şık yani. Çoğu kişi beğenmiyor bunu. Benim hoşuma gidiyor. Neden? Dijital istiyor herkes. Ya böyle bir motora takılacak dijital ibreden hayır gelmez. Dijital göstergeden hayır gelmez. Takacaklar oraya adi bir likit kristal gösterge. 100 kilometreye geçtikten sonra göstermemeye başlayacak yani. Titreşimden göstermeyecek. Kaliteden bahsetmişken şu şeylere gelelim. Kontrol panellerine. Bunların kalitesi nispeten idare eder. Bulundukları yerler çok güzel. Tam parmakların altında yani her şey tasarım olarak, estetik olarak da gerçekten tam elinin altında olmuş.
Bunlardan sağ eldeki far anahtarı geçen gün bozuldu benim. Durup dururken bozuldu. Ya bunu bilmeyen adam, ben elektrikçiyim. Bunu bilmeyen adam ustaya götürecek, usta bunu komple değiştirecek. Pahalı bir şey değil. Motorun parçaları da pahalı değil zaten. 12 lira mı ne? Komple kontrol paneli 12 lira. 12-15 falan olması lazım. Ben açtım kontrol panelini. Anahtarını çıkarttım içinden. Yaylı bir sistem var. Yayı esnemiş biraz. Küçülmüş. Yağladım falan, yayını düzelttim. Güzeldi, gayet normal şekilde çalışıyor şu an. Şeye geçelim. Gücüne geçelim motorun. Motorun üzerinde 125 cc bir motor var. En azından ruhsatta böyle yazıyor. Ruhsatı daha iyi incelediğinizde motorun 135 cc olduğunu anlıyorsunuz. Zaten bu şeyde de Mondial'in sitesinde de yazıyor. Sitede yazıyor bu yani 135 cc motor var üzerinde ve gücü çok güzel. Gerçekten birinci ve ikinci viteste o deviri, o torku hissediyorsunuz. 3'te 4'te 5'te tabii bu azalıyor, gitgide azalıyor ama 1 ile 2'de motor kendini ileri atıyor. Gerçekten çok seri bir motor. Üzerinde işte motoru yıkadıktan sonra gaz telinde bir değişme oluyor, sertleşme oluyor. Sanırım karbüratöre su kaçıyor olabilir o zaman. Tazyikli suyla yıkıyoruz ben de. O biraz sıkıntı yaşatıyor. Kuruduktan sonra geçiyor. Yani sudan olması lazım bence. Güç bu şekilde. Motorun maksimum yapacağı hız bence 130'dur. Çünkü ben gerçekten hızlı kullanmayı seven birisiyim. Bu motorla benim maksimum yaptığımız 125-130 arasıdır yani. 130'u da görmüş müyümdür? Belki görmüşümdür ama libreye bakmıyorumdur. Çünkü motorla hızlı yapmak biraz da böyle dikkat istiyor. Gerçekten yola konsantre olmanız gerekiyor. Yani lastikler de, üzerinde gelen lastikler de kötü. Frenlere geçelim. Frenleri, ön fren bence tatmin edici. Bu motora göre 130 kilometreye daha gitseniz ön fren hidrolik zaten. 120 mm disk var üzerinde. Kaliperler ne marka olduğu meçhul, yazmıyor hiçbir şey. Fren hortumu plastik, plastik dediğim işte nasıl malzemedir onları bilmiyorum da. Çelik de takılabiliyor. Ön fren bence çok tatmin edici. Gerçekten çok güzel. Arka freni geçelim. Arka fren facia. Arka fren şöyle kampon arka fren. Basıyorsun böyle. Şu Ne kadar diyeyim size, 15 santim böyle boşluk var. Onu ayarlayabiliyorsunuz da bu bana iyi geldi. Ben böyle yaptım onu. Ondan sonra küt diye tutuyor böyle. Bir baskı uygulamanız gerekiyor. Gerçekten bacak kası istiyor. Ne bileyim böyle bayanlar zorlanabilir. Gerçekten zorlanabilir. Bu konuda bence bu motorun en eksik kalan kısmı orası. Bu motorun zaten geldiği yer Çin. Türkiye'de Mondial markası altında toplanıyor, Bursa'da toplanıyor, ülkemize dağıtılıyor. Her yerine yayılıyor ve burada gerçekten çok alıcısı var bu motorun. Çin'den bu motor farklı farklı ülkelere de gidiyor. Ben bunu yeni öğrendim. Biraz araştırma yaptım. Dediğim gibi farklı ülkelerde farklı markalar altında satılıyor motor. Çin'den dağıtılıyor sonuçta. Mondial yerlerinde Zontaç falan yazıyor öyle. Motorda dikkatimi çeken tek şey, zaten tek farklı olan şey de arka freni. Arka freni hidrolik yapmışlar. Disk falan böyle. Gerçekten güzel görünüyor, böyle kıskandım gördüğüm zaman. Mondial bundan kaçınmış, büyük ihtimalle fiyat açısından kaçınmış. Zaten fiyat açısından da motor şu anda bayağı arttı yani. Kendi çapında arttı yani. Ben 3350'ye aldım. Yaklaşık bir sene önce, bir seneye geçti hatta. Şu an motorun peşin fiyatı 3750. Yani çok kişiye bu fazla gelmeyebilir ama böyle bir motor için fazla gözüküyor yani. Frenler böyle, arka fren kötü, ön fren güzel. Arka frene de keşke bir disk taksaymışlar. Dehşet olacakmış o zaman. Bir de lastikleri değiştirdiğin zaman fren kalitesi gerçekten güzel oluyor. Bunu asfaltta da gösteririz ne kadar zamanda nasıl durduğunu. Yakıta geçelim. 16,5 litre deposu var. Depo 16,5 litre alıyor. Şu anda işte 75-80 arası falan doluyor. O civarda olması lazım. 100 kilometre başına 2,5-3 litre yakıyor. Tabi bu bastığınız hıza göre, sürate göre değişiyor. Gazlarsanız yakıyor. Yani bunun az olduğunu söyleyenler de var, çok olduğunu söyleyenler de var. Az gezerseniz az geliyor. Yani gidiyor 10 kilometre gidiyor. Adam az yakıyor. Az yakıyor gerçekten öyle gözüktüğü zaman. Ben okuduğum için, dışarıda okuduğum için zaten 2 haftada bir görüyorum motoru. Geldiğim zaman da bayağı bir geziyorum yani 100 kilometre falan yardırıyor bindiğimde. Yakıyor yani. Böyle şeyin benzin göstergesinin böyle aşağı indiğini görüyorsun. Yakıyor hayvan. Amortisörlere geçelim. Ön amortisörler teleskopik, arka amortisörler plazonik amortisör. Ya bunlar şehir içinde idare edebilecek şekilde, yani şehir içerisinde idare ediyorlar. Ben daha çok stabilize yollarda geziyorum. Sıkıntım var tabii amortisörlerden yana.
Ama ön amortisörün kaç milimetre olduğu sitesinde yazmıyor. Bulamadım. Birkaç yerde araştırdım, bulamadım yani. Ruhsatına falan da bakmak gelmedi aklıma. Belki orada yazar da. Ya şimdi şeye geçelim. Bu motoru kimler alır? Kimler alır motoru? Abi ben yeni motor kullanacağım. Ne bileyim, daha önceden tecrübem yok. Büyük motor hissi olsun istiyorum falan diyenler varsa motoru alabilir. Yani çünkü bu motorla düştüğünüzde 600'lük motorla düştüğünüz bir olmaz. Bu motorla yapacağınız hız en fazla sizin 120'dir. Zaten 120'ye çıkabilmek için de biraz tecrübe kazanmanız gerekiyor. Ya da ne bileyim, ben stunt yapmak istiyorum, yeni başlayacağım, pek bir bilgim yok diyenler stunt 600'lük motorlarla yapılıyor daha çok ama bu gerçekten iyi bir başlangıç motoru olur. Yani yapan abilerimiz de var. Gerçekten başarılı bir şekilde yapanlar da var, kendini geliştirenler de var. Arka freni disk yaptılar işte, farklı farklı şeyler. Çok iyi gidiyor çünkü motora. Ne bileyim, korumasını genişletiyorlar falan. Aynalar sökülüyor, kafa sökülüyor falan, böyle güzel oluyor motor. Gerçekten elverişli oluyor. Şöyle bir de şöyle bir şey var. Şöyle düşünmeyin. Yani ben abi daha önce kullandım, yüzlük kullandım, bir süre kullandım, bunu aldım, 1000 kilometre kullandım, ben biliyorum diye bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. Başlangıç motoru olarak gerçekten çok güzel bir motor. Yani yüzlük motor ya da scooter kullanmış birisi, ufak scooterlardan kullanmış birisi gerçekten bunu alabilir. Yani bunda o deneyimi kazanabilir. Vites deneyimini, ne bileyim debriyaj deneyimini kazanabilir. Şöyle diyorlar daha çok, ben motor kullandım, ben dengemi sağlayabiliyorum, ben 600'lük motor alacağım. Böyle bir şey yok. Ben bu motorla yaklaşık 10.000 kilometre yol yaptım. 9500'de şu an. Ve o deneyimi kazandığımı söyleyemem. Bana 600'lük motor versinler, ben kendime güvenip de o yolu yapamam. Yani yapabilirim diyenler de olacaktır aranızda da. Bu motoru almış, 1000 kilometre kullanmış, benim altıma 600'lük motor verin ben kullanırım, şöyle yaparım diyenler de var tabi ama 1000 kilometreye kadar bu motoru zaten doğru düzgün kullanmıyoruz arkadaşlar. Ben kendim için de söylüyorum bunu. Böyle yavaş yavaş ne bileyim 90'la falan 100'le 100'le gidiyoruz böyle. Rahat rahat. Tehlikeli pozisyonlar zaten yapamıyorsun korkudan. 1000 kilometreye geçtikten sonra yapılıyor bu yani. 1000 kilometreye geçtikten sonra anlıyorsun kendini. 600'lük motorla bu motor arasında ne de var dersen bir de düşme potansiyeli var. 600'lük motorla düştüğünüzle bu motorla düştüğünüz bir olmaz. Ben motorla daha önce çok düştüm. Gerçekten düştüm. Hatta şu koruma demirinde de görürsünüz. Onu yakın çekimden de çekeriz. O koruma demiri olmasaydı depo ezilecekti. O koruma demirleri de çok önemli bence. Bacağı da çok iyi koruyor. Yavaş düşmelerde zaten motorun üzerinden atıyorsunuz siz kendinizi de. Bir de şöyle bir şey var, motorun parçaları çok ucuz. Motorun parçaları gerçekten ucuz. Ya şu dediğim kol komple kontrol paneli 12 lira mı 15 lira mı ne? Yani bu bozulsa ne olacak? Bir anahtarı bozulsa ne olacak?
Alırsın, değiştirirsin. Bu kadar basit yani. Parçalar gerçekten ucuz. Yan sanayisi çok fazla. Yan sanayileri de acayip ucuz. Ben yaptım, kafayı aldım. Almayın abi, almayın, cidden almayın. Ben aldım, siz almayın. Çünkü kendi parçaları bir nebze daha kaliteli. Gerçekten kalite hissi var. Çin'den bilmem geliyor ama kaliteli yani. Bunun durduk yere boyası falan dökülmeye başladı. Cilası dökülmeye başladı. Ben değiştireceğim zaten. Bunu da değiştireceğim. Birkaç çizik parçası da var. Yeni sezona girerken, yaz aylarına girerken komple bir bakıma sokacağım motoru. O yönden güzel motor. Bir de modifiyeye çok uygun. Yani benim çevremde bu motoru alıp da modifiye etmeyen adam yok. Ben varım. O da işte karenajları falan kapladım. Öyle bir değişiklik olsun diye yaptım ben de bir şeyler. Motor genel anlamıyla böyle. Bir de şöyle de bir şey diyeyim size. Benim önümde aynı motordan çocuk 60 km hızla falan giderken tekerdeyken düştü. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Ben bunu kimseye önermiyorum zaten. Ben kendim de yapmam, asla yapmam. Bu hem motora zarar hem kendime zarar. Bunu yapacaksanız motorunuzu o şekilde dizayn edip yapmanızı öneririm. 60 km hızla giderken düştü ve çocuğun koruması falan da yoktu üzerinde. Yani o bayağı iyi kurtardı kendini. Motor önünde ciddi ciddi takla attı. Çocuk da bir takla attı. Düzeldi sonra. Onda pek bir şey yoktu. Motor cidden takla attı önünde. Böyle 4 takla falan attı. Motor en sonunda bariyere vurdu kendini, öyle durdu. Motoru gittik kaldırdık, marşına bastık, çalıştı. Yani kalitesi şaşırtıyor adamı cidden. Yani kim ne iyi gidiyor, kim ne kötü gidiyor, bu montajdan mıdır, gelen parçadan mıdır ben de anlayamadım. Ama genel olarak motor böyle. Merhaba arkadaşlar. Motorun sesinden de bahsetmek istedim size. Şöyle bir çalıştıralım motoru. Şöyle bir sesi var. Sesi çoğunlukla beğeniliyor. Ben de seviyorum sesini. Ancak benim motorumun sesi bir süre sonra 900 kilometreden sonra falan, 9000 kilometreden sonra falan değişti. Egzozdan bir ıslık sesi gibi bir şey gelmeye başladı. Bunu henüz çözemedim ben. Sıcakken birkaç kere egzozu yıkamaya kalktım. Ondan olabilir, bilmiyorum artık. Ama sesi bence güzel. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarda tekrardan karşınızda olacağız.
Yakıta gelelim.
Bak video süresi gitmiş. Durmuş video.
Ne zaman durdurdu acaba? Ya oğlum anlatıyorum ya.